Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber Doritos Risk 3.0 yiyeceğiz.
Bugün sizinle beraber Doritos yiyeceğiz.
Hemen açalım.
Hayır, göstereceğiz arkadaşlar.
Bakın böyle.
Dilimizi ama çok sularımız da burada.
Yanımızda. Ay şimdiden biraz <laughs>
Korktuk. Yani ekşi de çıkabilir.
az bir şey yeşil olan
İlk önce ablam alsın, ben korkuyorum arkadaşlar.
yiyorum.
Arkadaşlar ye bak. Acı mı? Hı?
<laughs>
Bakayım. Birazcık. Arkadaşlar.
Hadi sıra sende.
Sonra.
Dikkat et. Arkadaşlar çok su. Ye. Yanımızda annemiz var. Değil mi anne?
Evet.
Sıra bende. 3, 2, 1.
Arkadaşlar yanıyor. Suyumu içeceğim. Ekşi.
Ay.
Mavi. Mavi.
Göster diline Ecrin, bakalım ne oldu dili. Çok belli olmuyor aslında.
Yani ama çok acı, ekşiydi. Sıra sende Defne.
<laughs> Çok kötü.
Kesin acı var.
Hadi ye. Hadi.
Arkadaşlar biz kardeşimle bir yarışma yapacağız. Su içen yanacak arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz, tamam mı? Su içmeyeceksin. Oha! <laughs> Ama su... Neyse. Küçük olduğu için içebilir ama ben içmeyeyim. Sıra bende hadi.
Hadi Defne yeter.
Tamam. Çok acıdır anne. Ay.
Hadi çabuk ol. Neyse ben yiyeyim arkadaşlar, sıra bende. Ya gerçekten bu ekşi.
Ay. Arkadaşlar.
Hadi Defne sıra sende.
Dur, ilk önce dilimi göstereyim.
Dur. Anne dilime bakacağım.
Su içtiğin için bir şey kalmadı dilinde.
Ama çok acı. Hala dilim yanıyor.
Yeşilimsi olmuş işte.
Su içmeden durabilecek miyim? Sıra sende. Ya bana neden hep kötü çıkıyor arkadaşlar? <laughs> Diye.
<laughs> Defne'ye de hep acı çıkıyor gariban. <laughs>
Ay ses. <laughs> Ekşi değil mi?
Ekşi mi geldi?
Evet anne, çok ekşi.
Bakalım diline, su içmeden diline bakalım.
Şu diş çıkarmıyor ki dilini o kadar.
Belli olmuyor ki.
<laughs>
Sadece dilini görmek istiyorduk.
Sıra bende. 3, 2, 1.
Bakayım.
Yandı.
Bakayım.
Çok mu acı?
Hem de çok.
Bakayım.
Evet, dili mavi oldu Ecrin'in. Bitir bitir haydi. Hani sen acı yiyebiliyordun.
Bu çok acı.
Bir kere de hepsini at ağzına. Hani su içen yanıyordu Ecrin?
Nana.
Masmavi olmuş dilin.
<laughs> Arkadaşlar ben bakacağım.
Hala yanıyor.
Çok mu acı? Hadi bir tane de ben alıyorum.
Tamam. Ay yanıyorum. Arkadaşlar. Ekşi mi?
Evet. İğrenç bir şeyin tadı.
Ayak ekşisi.
Daha önce ayak yedin mi? Ayak ekşisi ne demek ya? Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Videomuzun son.
Evet. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bir de yorum yazmayı, görüşürüz.
Görüşürüz.